Kürt sanatçı İvan Aslan, Mardin'in Nusaybin ilçesinde dünyaya geldi. Küçük yaşlardan itibaren müziğe ilgi duydu. Kendine özgü yorumuyla dinleyicilerine Kürtçe ve Türkçe parçalar seslendirdi. iki bin yirmi yılında A Pişti Teyyar şarkısıyla geniş kitleler tarafından tanınmaya başlandı. Erdal Toprak prodüktörlüğünde yürütülen Esbum single çalışmasıyla YouTube'da milyonların beğenisini kazandı. Söz, müziği kendisine ait yönetmenliğini İbrahim Çelik'in yaptığı Hesreta Min Ditna T Y klibi iki bin yirmi iki tarihinde dinleyicilerle buluştu. Zana Prodüksiyon şirketiyle çalışmalar yürüttü. Hat Kervane Helebeş ve Re Yare, Maro popüler şarkıları arasında yer aldı. Ez Ligrim adlı şarkısı Last Music Company etiketiyle yayınlandıktan sonra yüz binlerce seveni tarafından dinlendi. Kendi besteleriyle seslendirdiği şarkılarla müzik piyasasında kalıcı bir yer edinmeye çalıştı. İvan Aslan, yaptığı canlı performans videolarıyla sosyal medya mecralarında sevilerek dinlendi. Konser, davet gibi müzikal etkinliklerle sevenleriyle buluşmaktadır. İstanbul'da yaşayan İvan Aslan, halen müzikal çalışmalarına devam etmektedir. Sanatçının şarkılarını tüm dijital platformlardan dinleyebilirsiniz.